Memurlar adına Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın konuşsun. Ali Bey karşımızda şu anda Ankara'da. Evet. Ali Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Gürkan Bey.
Çok şaşırmadık en azından biz bu tabloya. Niye böyle oldu desem cevabınız sendika yasası mı olacak? Önce öyle başlayalım. Ve bu heyetten bu sefer bir şey bekliyor musunuz? Ne dersiniz?
Öncelikle şunu
Buyurun.
söyleyeyim. Biz ne istediğimizi çok net olarak işverene ifade ettiğimiz gibi kamuoyu nezdinde de çok net olarak algılandığımızı düşünüyorum. Bizim istediğimiz şey çok basitti. Burada bir kez daha söylemekte de fayda görüyorum. O da şu: en düşük memur maaşının 74'e çıkarılması 2025 itibariyle, çünkü devlet memurunun maaşı beraber çalıştığı arkadaşının maaşı arasında, aynı işi yapan arasında dehşet bir farka dönüştü. Bunun ortadan kaldırılması, bu anlamda, evet, bu anlamda bunun ortadan kaldırılması okumanın da, dirsek çürütmenin de, yıllarca emek tüketmenin de karşılığını vermek devletin de itibarını korumaktır.
İşçi memur farkı. Ücret dengesizliği. Evet.
Çünkü devlet işini memur eliyle görür. Memur devletin itibarıdır. Ama bu sağlanamadı. Sağlanamayınca gelen tekliflerin de zaten hiçbirisi bunu sağlamaya yönelik teklifler olmadı. Onun için müzakere sürecine gelemedik bile. İlk teklifi siz de az önce ifade ettiniz. İlk teklifin üzerine daha sonra 1000 TL taban aylık geldi. Daha sonra da üzerine 2 puan ilave konmuş oldu. Yani bunlar bizim dediğimiz bu makası kapatmaya yetecek teklifler değildi. Uzlaşmazlık burada kaçınılmaz hale geldi. İlave teklif gelsin, yeni teklif gelsin diye ısrarımıza rağmen de yeni teklif getirilmedi.
Ya peki bir şey merak ediyorum burada Ali Bey, bir şey merak ediyorum.
4688 ile ilgili
Bu görüşmeler 3 defa, 4 defa resmi olarak oturdunuz, konuştunuz. Vedat Bey, Sayın Bakan Işıkhan size ne dedi? Yani söyledi ya, Mehmet Şimşek müsaade etmiyor mu dedi. Enflasyon hedefi mi dedi. Bahane olarak ya da gerekçe olarak neyi sundular size? Para yok mu diyorlar yani?
şimdi burada tabii mali disiplin, bütçe disiplini, ekonomik gerekçeler. Dolayısıyla bu rakamlar, kamu görevlileri sayısı çok yüksek, 4 milyon. İşte burada emekli kısmı var. Bu mali hesaplara göre maliyenin kendine göre gerekçeleri var. Ben bugünkü açıklamamda da ifade ettiğim açıklamamda maliyenin gerekçeleri değil, memurların gerçekleri önemli burada. Ben bir gerçeğe haykırıyorum ve diyorum ki Türkiye 90'lardaki eski Türkiye'ye döndüğü bu toplu sözleşmede yapılmayan Bu yeni teklif gelmemesinden kaynaklı ve bu haliyle bırakılmasından ötürü. O yüzden diyorum ki buradan Türkiye çıkmalı. Bu doğru değil. Eski Türkiye'de çalışan mahiyetinde çalışandan düşük aldığı için bu komedyenlerin parodilerine, skeçlerine malzeme olurdu ve Türkiye bu garabeti anlamaya çalışırdı ve herkes hayıflanırdı. Şimdi aynı yere geri döndük ve arada ciddi makas oluşturuldu. Bu çok sağlıklı bir durum değil. Buradan çıkılsın istedik. Maliyenin gerekçeleri varsa bu konuda o zaman maliye süreç yönetimini düzgün yapacak. Dolayısıyla emekçinin bu konuda durumunu dikkate almak zorunda.
Gayet net.
Bu sürdürülebilir bir tablo değil. Bu bugünkü Türkiye'ye de yakışmıyor. Onun için biz bunu Çalışma Bakanlığı'na da, maliye bürokrasisine de hepsine bunu defaten aktardık.
Peki Ali Bey, bugün akşam bir açıklamanız vardı.
Onun için herkes her şeyi biliyor diye boşuna cümle kullanmadım.
Dediniz ki biz hakeme
O cümleyi bilinçli kullandım. Herkes meseleyi biliyor çünkü.
evet gayet net. Dediniz ki akşamki açıklamanızda hakeme zerre miktar inancımız, güvenimiz de yok. Güvenimiz de yok. Şimdi bakıyorum ekranda da o tablo. 3 teklif yan yana. Ekranlara da getirelim onu bir kez daha. Şimdi geldiğimiz noktada işte %10, %10, %10 diye ısrar ettiler. Sonra bir puan artırdılar. Ben 2026'nın ilk 6 ayı için söylüyorum. İkinci 6 ay içinde bir puan da orada artırdılar. 11 ve 7 yaptılar. Şimdi bu hakem bu 11'i kaç yapar? 7'yi kaç yapar? Beklentiniz, umudunuz veya bilmiyorum karamsarlığınız ne yönde? Bu rakamlarla ilgili ne söyleyeceksiniz? Hakemden ne çıkar?
Gürkan Bey, bundan önceki hakemlerin kararına bakarsak çok net bir şeyi görürüz. O da şu: ilk hakeme gidildiğinde hakem bir yarım puan ilave edebildi. Yarım puan. Onun haricinde hakem kendisine ne söylendiyse onu yerine getirdi. Onun için hakeme güven kalmadı ve çok kötü bir iş yapıldı. Halbuki hakem hakkaniyetli davranacaktı, vicdanlı davranacaktı ve bağımsız davranacaktı, hakemlik yapacaktı ama hakeme bu anlamda güven kalmayarak kamu görevlileri bu anlamda umutsuzluğun içerisinde sürüklendiği gibi kamu görevlileri sendikacılığının çıkmazı da çok net olarak resmedilmiş oldu. Ben 4688'de buraya kadar derken bir şeyi en yüksek perdeden haykırıyorum. Geçen dönem toplu sözleşmede uzlaşamadığımızda, yani 2024-25'te uzlaşamadığımızda biz orada bir karar aldık ve hakem kararıyla o karar yürürlüğe girdi. O karar şuydu: 4688 sayılı sendika yasası, memur sendika yasası değişmek zorunda, çalışıp değiştireceğiz dedik. Ama çalışmak yerine Çalışma Bakanlığı'na çağrıldık, oyalandık, çağrıldık, oyalandık ve yasa değişikliği yapılmadı. Bu çıkmazda aynı şekilde bu toplu sözleşmeye tekrar gittik ve bu sonuç burada mukadder. Neden mukadder? Şunun için. Biz burada kaç gün gündür geceli gündüzlü mesai sarf ediyoruz ki işin içinden çıkabilelim diye. Siz burada 6,5 milyonu aşkın insanın meselesini 4 güne 5 güne sıkıştırarak çözmeye çalışırsanız buradan mutluluk çıkmaz, huzursuzluk çıkar. İşçi sendikaları ile ilgili 5 ay boyunca, 6 ay boyunca döne döne bir daha müzakere, döne döne bir daha tartışma yaparken bizi 4 güne 5 güne sıkıştırıp bunun içerisinden Cuma'da son gelen teklif diye ifade edilen sonrası esas müzakere başladı. Yani cumartesi, pazar, pazartesi her şey 3 gün içinde kararlaştırılmaya çalışılıyor.
Tamam.
Bu neden? Bu yasa yanlış, yasa süre boyutuyla bizi daraltıyor, bunaltıyor ve bize asla bu konuları müzakere etme fırsatı vermiyor. Bir. İki, hakem boyutuyla güven kalmadı. Hakemi bu anlamda kamu görevlileri hakem kurulu değil, kamu işvereni hakemine çevirdiler. Bu olabilecek bir şey değil. Onun için bir çıkmaz sokak var. Üç, tutanak sistemi yok masada. Dört, burada yine masanın sistematiği, kurgulanma biçiminde sorun var. Dolayısıyla bu boyutuyla yasanın tartışmaya açılması kaçınılmaz ve biz bunu geçmişten beri tartışmaya açtığımız gibi tüm boyutlarıyla, uluslararası sendikal normlarla, Türkiye'deki işçi sendikaları pratiğiyle bu konuyu bütün muhataplarına anlattık. Bu konu nedir diyen olursa ona da gidip usanmadan, bıkmadan sonuna kadar anlatmaya hazırız. Ama geldiğimiz noktada bir şeyi çok net olarak söylüyorum. Bu yasayla buraya kadar, bu yasayla sakın bir sonraki toplu sözleşmeye gitmek akledilmesin, beklenmedik sonuçlarla karşılaşılabilir diye ben bir şeyler söylüyorum. Onun için bu yasa değişmeli. Bu yasayla bu iş olmaz. Biz yasa çıkarken zaten o çıkma tartışmalarında bu şekliyle olmaz dediğimizde yasa çıktığında dedik ki bununla birkaç toplu sözleşme yapılır ve tıkanır dedik. Şu an biz de maliye bürokrasisi de, çalışma bürokrasisi de aynı şeyi söylüyor. Diyor ki yasa tıkanmıştır.
Peki tamam.
Bundan daha ilerisi nasıl olacak?
Yasa tıkanmış.
Herkes aynı tartışmayı yapıyor.
Hakem heyeti böyle kararlar aldığı sürece hem zaman baskısı hem de hakem heyeti böyle kararlar aldığı sürece işte yarım puan artırıyor, işi bitiriyor, hükümetin çizgisinde hareket ediyor.
Onun için
O zaman toplu sözleşme yapmanın, toplu sözleşme müzakerelerine girmenin de bir anlamı olmuyor. Bunu zaten siz de söylüyorsunuz. Ama sorum şu, arkanızda yüz binler, milyonlar var. Bir memur sendikasının başındasınız.
doğru.
Ötekiler için de geçerli bu. Demek ki hiçbir yaptırım gücünüz olmuyor.
Hayır, şöyle, biz bu konuda, bu toplu sözleşmede sıkıştırılmış zaman içerisinde, yani oyalayıp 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 son bir haftanın içerisinde sıkıştırmaya çalıştıkları süreç içerisinde ilk teklifin geldiği saatten itibaren biz 81 ilde eylemimizi, bakanlık önünde eylemimizi, nöbet çadırlarımızı, halkla bütünleşme, halka meseleyi anlatma süreçlerimizi, sosyal medyadan Türkiye gündemini bu anlamda tamamen belirleme faaliyetlerimizi hepsini yaptığımız gibi Üretimden gelen gücümüzü kullanarak Türkiye geneli iş bıraktık ve trenler kalkamadı. Anonslar yapıldı. Memur sendikaları bu anlamda eylem yaptığı için, iş bıraktığı için trenler kalkamıyor, özür dileriz diye. Bürolarda insanlar işleri bıraktılar ve herkesin bu sıcağın anında bir dakika duramadığı, gölgeye kaçtığı yerde memurlar Türkiye'nin dört bir yanından gelerek Ankara'da 25 bin kişi yürüyerek sesimizi en üst perdeden ifade ettiğimiz gibi Tandoğan'dan eski Anadolu Meydanı'ndan da tam Maliye Bakanlığı'na kadar 6 kilometre yürüyerek maliyenin önünde bir kez daha sesimizi yükselttik ve bunları yaparken aynı zamanda da masayı işletmek gibi bir mecburiyetimiz vardı. Çünkü zaman dar ve siz az önce ifade ettiğiniz binin üzerinde teklifin masada görüşülebileceği bir durum. Şimdi bizim bu anlamda ne yapmamızı bekliyorlar? Nasıl bir şey yapmamızı bekliyor arkadaşlarımız? Bu konuda elimizden gelen tüm gayreti, üretimden gelen gücümüzü de kullanarak biz bu konuda masaya gittik ve masada sonuna kadar, son saniye, son saliseye kadar da süreci işlettik ve en son dakikada artık gün bitti ve hakem sürecinin içerisine, onun süresine girildiği süreçte masada bir araya geldik. 11 hizmet kolumuzu serbest bıraktık. Genel toplu sözleşmeyi imzalamadık ve mutabakatsızlıkla sonuçlandırdık. Şimdi burada şunu söylüyorum. Önümüzde tek seçenek var. Hakeme gitmek. Hakemden başka seçenek yok deniliyor bize. Ben bu konuda farklı cümleler de kuruluyor. Bugünkü açıklamamda da ifade ettim. Yok aslında hakem mecbur değil. Sendika gitmek zorunda değil. Yasa çok net söylüyor. İki tane husus söylüyor. Diyor ki imzalamaya yetkili taraflar imzalamaya yetkili oldukları bölümlerle ilgili hakeme gidebilir diyor. Yani biz de bakanlık da gidebilir. İkisi de gidebilir. Onun haricinde hakeme gitmesinin bir anlamı yok. Zaten hakemin de bir anlamı yok. Şimdi böyle bir durumda ben diyorum ki sosyal medyada yazıp çizen, konuşan arkadaşlarımızın bu anlamda manipülasyon yapmak peşinde olanlar olabilir, hakikat söylemek peşinde olabilir, darlanmışlığını ifade etmek için söyleyebilir. Herkesin söylediğini hoş görüyorum. Ama bir şeyi hoş görmüyorum. O da şu: üniversitelerdeki çalışma hukukuna bakan akademisyenlerimiz neden bu konuda kafa yorup da doğru düzgün 3 kelimelik cümle kullanmıyorlar? Bu kadar mı akademi bu konuya kör sağır takılıyor? Halbuki onlar uluslararası hukuku biliyor, çalışma hayatını biliyor. Bu konuda neden bu konu incelenmiyor? Çalışma hukukunun profesörleri, bu konudaki otorite isimleri neyi konuşuyorlar? Biz onu merak ediyoruz. Bu konu bizim dışımızda onlar tarafından tartışılması, konuşulması, yoğrulması, önerilmesi gereken bir konu. 6,5 milyon insandan bahsediyoruz. Aileleriyle birlikte toplumun dörtte birinden bahsediyoruz doğru düzgün ifade edecek olursak. O zaman bu konu neden bütün çalışma hukukunun, akademinin, kürsünün dikkatinden kaçıyor?
Peki.
Onun için herkesin kendince manipülasyon yapmaya çalıştığı bir alanda gerçekten bu konunun otoritesi olanlar çıksınlar, bir cümle söylesinler, desinler ki bu şöyle olur, bu böyle olur desinler. Ve bu tartışma yasa tartışmasını da beraberinde getirsin ve tartışa tartışa bir noktaya gelip ortak aklı bulalım diyorum.
Peki. Ali Yalçın.
Onun için burada biz Memur-Sen olarak yetkili organlarımızla şu an gelinen noktayı tüm boyutlarıyla tartıştığımız gibi bugünkü açıklamamızda dedik ki kamu işverenin de hakeme gitme yetkisi var. Buyursun onlar gitsin bu kez. Biz süreci tartışıyoruz. Onlar da gidebilir, bu hakkı kullanabilir. Yani hakem çok matah bir şeyse, hakeme yönlendirmek çok matah bir şeyse buyursun onlar gitsinler.
Ali Yalçın çok teşekkürler. Sağ olun.
Ama biz bu konuyu yetkili organlarımızla tartışıyoruz.
Bu
Bizi şöyle bir makasa sıkıştırıp bu aldıklarınız kazanımlar da gider bilmem ne gibi bir makasa sıkıştırmayı da doğru bulmuyorum.
akademisyenler de çok kısa lütfen.